Yasa tasarılarıylan ilgili detal veräbilmeyim, hazır diilim. Ama parlamenttän bu geçmedi. Bu geçti, komissiyanın yarısı kabletti, yarısı kabletmedi. Şindi bakın, komissiya kurdular 2014-cü yılın aprelin 15-indä. Büün 20-ci yılın avgustosu. Geçti 6 yıl. Her yıl gagauz paketlerini çıkarêrlar o zaman, ne zaman Moldovada seçim var. Şindi Dodon isteer cumhurbaşkanı kaldırmaa, onun partiyasından kişilär çıkardılar bu zakonu, attılar. Ama o zakon girmedi parlamentä. O sade verildi parlamentin, ne deer ona, yön komissiyası. Prezidium mu, ne, şindi tutmêêrım aklımda. Yannış sölämeyim. Oraya verildi. Hem ne zaman verildi? Herliim isteerlär, ani bu zakonnar incelensin, onnar verecek diil başına. Onnar verildi Moldova parlamentinin kış, ilkyaz toplantısının son günündä. Belli, ani hiçbiri onnara bakmayacek. Atıldı ortaya kemik, gagauzlara deyni, ani biz sizin için savaşêrız falan filan. Ardından çeketti, diil mi, yazêrlar. Zehirli zakonnar, bilmäm nelär, bunnar Moldovayı yok edecek. Bunnar. Şindi bakın ne oldu. Parlamentin bitki günündä bu iş gündemä atıldı. Bir kemik gibi, tekrar söleyim. Şindi 3 ay, 3 ay, 4 ay sıra vardı bütün Moldova mass mediasında gagauzlara karşı türlü yazılar. Çıkêrlar kim üşenmeer, istämeerim taa keskin sölemää, hepsi bir şey yazêr. Ne yaptılar? Bizä şindi verdilär, herliim bu veriläydi, o zaman ne zaman çalışêr parlament. Beki bu kanon kabul edileceydi. Ama şindi bütün yaz bunnara karşı yazıldı. Bizi duşman yaptılar, kanonnar zehirliymiş, bilmäm neymiş. Belli ki bu kanonnar hiçbir kerä kabul edilmeyecek. Hiçbir kerä. Bunnar sade politika oyunu. Bunnar var nicä kabul edilsin. O zaman herliim Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan deerseydi bunnara, ani siz Kabul edin. Herliim o kanon kanona görä uygunsaydı, Moldovanın anayasasına ters gitmäzsä falan filan. Başka türlü bu kanonnar hiçbir kerä kabul edilmeyecek. Tutarsın aklında. Büün harman ayın 29-u, 2020-ci yıl. 2014 aprel 15-tän beeri bunu atêrlar ortaya. İsteerim sölemää bölä, bunu annayasın, ani pali hererdä var. Salan köpek bizdä, pali, it. Salan çok var hererdä. Ama geneldä baktıynan, Moldovada bän te ne kadar tutêrım aklımda, hiçbir zaman Türkiyeyä karşı bir terslik yoktu. Ama son yıllarda Türkiye prezidentinä Recep Tayyip Erdoğan'a büük-büük saygılar var. Hem dä bunnar diil ani, bunnar candan, açık, samimi, bölä diil. Diil ani oynêêrlar, buradaykan söleerlär. Duyulêr, her zaman aarlık duyulêr. Unutmayın, ani gagauzların burayı sürgünü, gagauzları esir aldılar. Çar Aleksandr, Birinci Aleksandrın emirinä görä, gagauzların küülerini, gagauzların küülerini, musulmannara ne dä, Magometan deerdilär. Magometannarın küülerini var emir yazılı Moldova arşivindä, deer ki Aleksandr Pervıy, Birinci Aleksandr, askerä emir: yakın küülerini esir alın ve sürün burayı. Bucaan tuzluklara, burada kara toprak yok, tuzluklar. Burada boşaldıydı Bucak tarafı. Nogay tatarları gittilär o zaman, savaş gidärdi. Rusiya-Türk savaşları, Osmanlı Rusiya-Türk savaşları. O erä zorlan getirdilär. Onun için lääzım 200 yıl geeri gidärseydik, unutmamaa, ani biz orada Balkannarda hepsinin kulturu aynıydı. Aşaa-yukarı aynı, zerä kaynaşma biläydik, hepsimiz biläydik. Türk gelenekselleri hepsi var. Hepsi var. Herliim aaraştırarsaydınız, <coughs> kilimlerdän, kıyafetlerdän, kadın giiyimlerindän, basma dikişlerinä, hepsicii aynı. Kızı istemäk, kızı vermäk, düünün adetleri, ödülsü, hepsicii aynı. Aynı. Bän gagauz folklorunu bütün yaşamda inceleerim. Kitaplarım da var. Özbekistana giderim, gagauz şey bulêrım. Kilimnerdä, tertiplerdä. Anadoluya giderim, gagauz şey bulêrım. Azerbaycana giderim, gagauz şey bulêrım. Bulgariyaya giderim, herisi gagauz. Şey olarak, kültür olarak söyleyeyim. Onun için büyük ayırtı, büyük fark yok. Bir dä bän sayêrım, ani gagauzlarda canavar tanrı olduu için 1890, 1940'lara da 70'lerä dä Allahı, deyecez, hristiannıı kabledärdi, ama hepsi bakar canavar yortularına, canavara baş tapınardılar. Onun için bän sanêrım, ani bu da hepsi bizim, hepsi bizim kültür, türk kültürü. Bän burada ayırtı görmeerim. Sora girmiş, şindi burada taa birincilik, geçennerdä bir tartışma yaptım. Bana dedilär ki, siz bunu bulgarlardan almışsınız, siz bunu bilmäm nedän almışsınız. Dedim, beki siz bizdän aldınız. Beki siz bizdän aldınız, kendinizä çevirdiniz, sora bizä geeri vermää savaşêrsınız. Bu üzdän dä ufak tefek kavgalar gider, ama Sovet dediinä, Rus, taa doorusu, eski Rus, benim malum babaannem o ayırmadı. O deerdi eski Rus, eni Rus. Eni Rus sovetlär, eski Rus da çar zamanı. Eski Rus da, eni Rus da her zaman slavlaştırma programını önä sürärmiş. Onun için dä bizim küülerimizin arasında çat-pat orada burada bulgar küüleri koydular ve büün dä bu meyvaları toplêêrız. Sovet rejimindä rayon başlıları bulgardı, küü başlıları, kolhoz başlıları bulgardı, partorglar bulgardı. 46'da bizä gelip soyup aaçlık yapan bulgarlardı. Aramıza koymuş ve hem onnardan destek olmuş. Sora da bizä dä soktular psihologiya, ani te siz dä o almışsınız oradan. Biz onnardan bir şey almadık. Onnar bizdän aldı. Onnar atıldı kendi türk dilindän dä aldılar eski slav dilini.